Çarkı çevirmeyi.
Dattaradam, daradaradaradattaradam. Harika bir challenge'la karşınızdayız arkadaşlar. Bir önceki videodan kalma aksesuarlarımda kimse fark etmiyordu. Arkadaşlar çarkı çevirmeyi bırakan kaybeder. Çünkü inanılmaz ceza. Benim ödülüme mi yoksa?
Benim ödülüme mi yoksa?
Sabahtan beri arkadaşlar dün akşam harika bir tiramisu yaptık.
Benim ödülüm o ya.
Menümüzde bu vardı. Ama sadece bir tane kaldı. Bu bir ödül. Poyraz, Ceylin, Buse hepimiz bunun hayalini kuruyoruz.
Poyraz kaşık verir misin? Ben
Hayır asla
Ben de yemek istiyorum.
birazdan alacağım için bu ödülü.
asla hayır hayır. Bak şöyle Buse hariç hepiniz de paylaşın çocuklar. Benim kazanmam lazım.
Hayır ya bırakır mısın?
Ödüllerden ödül beğendi dediği zaman Ceylin, Ceylin ödüllerden ödül beğendiği zaman ne seçeceksin Buse?
Haydi başlayalım. Kim başlıyor? Taş kağıt makas.
Ben karar veriyorum kim başlayacağına.
Hadi.
Hayır taş kağıt makasla biz karar veriyoruz. Gel bakalım.
Bir dakika.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben başlıyorum. Haydi başlıyoruz. Siyah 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 siyah.
Bu arada merhaba canlarım, canım arkadaşlarım.
İşte bu.
Ya
Arkadaşlar siyah çıktı. Siyahlar ödül demekti. Diğerlerine ceza yazıyor.
Tam da arkadaşlarıma merhaba canlarım, canım arkadaşlarım.
Ve buradaki...
Bir dakika. Ama bak arkadaşlarımız şu anda misafirler bize.
Dur bir ya bir, bir dakika deme. Arkadaşlar.
O arkadaşlarımızın.
Bırakır mısın?
Buse'cim bir
Herkes ön, sakin olsun.
Evet sakin ol.
Ödülü hak eden kişi yer.
şey diyeceğim. Ama arkadaşlarımız hak etti. Daha yeni geldiler.
Ya...
Daha bir hoş geldin bile diyemedim arkadaşlarıma.
Tövbe yarabbim.
Canlarım, canım arkadaşlarım. Hoş geldiniz arkadaşlarım benim.
Bırakır mısın?
Çok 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 çok.
Of! 7 tane siyah bölme olduğu için tam 7 tane ödülümüz var. Ve siyah çıkan ödülleri toplamaya başlar.
Hepiniz çok seviyorum arkadaşlarım. Karneleriniz nasıl? Karne tatiliniz hayırlı uğurlu olsun. Bu yıl ilk kez 3 haftalık bir tatile girdik. Unutmak için söylüyorum. Arkadaşlar hadi konuşun benimle ne olur.
Şu anda ablamın tiramisu yiyişine daldık.
Çilekli çilekli.
Karneleriniz nasıl? Poyraz'cığım ne aldın sen? Sınıfta mı kaldın? Hay Allah. Eminim sizin karneleriniz çok iyidir arkadaşım. Hadi karneler.
Tatlımı sizinle paylaşıyorum kardeşlerim.
Vay.
Bir kaşık da bana verir misin?
Haydi başlayalım.
Bir kaşık. Ben çocukken hep manda yoğurduyla beslenirdik.
Çevirir misin? Bu ayrıntıyı merak etmiyoruz.
Çark çevirsin.
Siyah, siyah, siyah.
Ceza, ceza, ceza.
Hayır.
Çiğ et ye.
Oh my.
Woohoo!
Çiğ et yiyeceğim değil mi?
Evet ben seçeceğim hala çiğ etinde.
Tamam. Hiç öyle bir şey yok. Çiğ et ha? Öyle mi?
Kabul edilemez. Kuru et bu çiğ et değil.
Çiğ et. Pişmemiş bakın yapılışına yazıyor.
Kuru et. Zaten
Et asla pişirilmeden kurutulur.
Hayır.
Asla pişmemiştir çiğdir et diyor.
Öyle bir şey yok.
Et, et çiğ olarak satılır. Çiğ olarak tüketilir.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kabul etmiyoruz.
Dedim.
Diskalifiye.
Tamam.
Ben kabul ettim.
Diskalifiye.
Buzdolabından çıkan et pişmemiş ettir.
Yaşasın. Annem yedi.
Oh be karnım doydu.
Devam ediyoruz ve siyah. Siyah dokunma. Siyah, siyah. Siyah, siyah, siyah.
Dokunmam hiç dokunmak aklıma gelmez.
Aa! 30 saniyede 40 odun mu taşı?
Nereden nereye taşıyorum?
Buradan arabaya, arabadan da evin önüne.
Ne?
Evin önünde odunlarımız
Ne?
Oldu 30 saniye.
bitmişti.
Suyunu bir dökeyim.
Süre dahi suyu dökmekte.
Hayır.
Başladık.
Süreyi ben başlatacağım. 3, 2, 1.
Başla. Bir, iki, üç, Dört.
1, 2, 3,
Acele saniyeler hızlı geçsin.
5, 6, 7, 8,
Hızlı hızlı. Sayıyor musun?
Hayır.
Say. Sonra sayamayız.
9, 10,
Hayır. Bana ne?
Say say say.
11, 12, 13, 14, 15,
Saymadın ki. Soracak. Say. Saysana çocuğum.
Sayamam ya.
Kaldım ikisinin arasında.
16, 17, 18, 19,
Tamam. Şu anda 8 oldu Buse.
Hayır.
9
20, 21,
Öyle bir şey yok ya.
10 Saysaydım.
22, 23, 24,
11
Saçlarla bilmiyorum ya.
25, 26, 27, 28, 29, 30.
12 30 Bırak.
10 11 11
10 mu? 10 mu? 40 demiştik ya. Yani biz kime diyoruz 40 diye? He? Hangi yarışmacıya diyoruz?
ve 12
Ya sen bizi hiç mi takmıyorsun Buse? Ne ayıp. Ay yüz karası. Keşke ben yapsaydım. Buse'yi tebrik edemiyorum maalesef Buse'cim çok üzülerek.
Başarısız oldum. Hemen devam ediyoruz. Çevir anne.
Enerji gönderin, enerji.
Ceza, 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 ödül.
Ve yaşasın.
Woohoo!
İstediğin şeyi seç.
Daha paketi jelatini açılmamış parfüm mü, telefon mu, manda yoğurdu mu, kurabiye mi, oje mi?
Tabii ki manda yoğurdu. Manda yuva yapmış söğüt dalına.
Ne?
Aman aman.
Ne?
Yavrusunu sinek kapmış gördün mü?
Ne?
Amanın yandım.
Ne?
Amanın, amanın, amanın yandım.
Ne? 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 Ne?
Feridime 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 bandım.
Ne? Ne? Ne?
Bedavalı sandım.
Tamam yeter.
Para verip aldım.
Hemen çeviriyorum ve siyah gelmesi umuduyla.
Siyah, siyah,
Siyah, siyah,
Ay
ceza.
siyah.
ne kadar çok tanım var senin ya.
Ya tabii ki de şöyle Chanel parfüm duruyorken, Coco Chanel parfüm duruyorken herhalde başka bir şey seçecek değildim değil mi? Bu parfümü alıyorum. Hemen devam edelim.
En sevdiğim kokuydu.
Patlamamış mısır mı ye?
Woo! Bir avuç, bir avuç, bir avuç. Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını, aç.
Buse ama böyle bir şey yapmazsın değil mi? Yapmazsın değil mi Buse? Yapmazsın. Ay.
Aa! Ama üstüme.
Bunu yutarsam herhalde hasta olurum Buse. Şimdi sıra bende.
Hayır ben de. Sen az önce mısır yedin. Şimdi bana siyah çıkmasını veriyoruz. Siyah, siyah, siyah,
Beyaz, beyaz,
Beyaz, beyaz,
siyah,
beyaz, beyaz.
beyaz, beyaz. Oh be. Oh be.
siyah.
Bir kaşık pul
Pul
Pul biber.
biber.
biberle.
Yavrucuğum.
Bir çay kaşığı. Ne kaşığı olduğunu yazmamışız.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben...
Bu hakkımı kullanmak istiyorum. Ne kaşığı olduğunu yazmamışız.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ceylin çay kaşığı istiyorum.
Hayır.
Tamam çay kaşığı olabilir.
Hayır.
Onun bir tanesi bile ağzını burnunu yakmaya, kavurmaya yeter yavrum.
Ceylin çay kaşığı.
Tamam al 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 al.
Bir kaşık demedik mi? Silme mi? Şey mi söylemedik? Ben böyle bir kaşık alıyorum.
Tamam al al. al.
Bunu sonra siliyorum.
Sil sil sil.
Kalan şeyi yiyorum.
Tamam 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 güzel güzel olsun. Zehir gibi arkadaşlar. Bunu hiç kullanmıyoruz. Bu tam 3 yıldır bizde.
Bu ekstra acı bir de arkadaşlar. Ekstra acı pul biber bir de bu.
3 yıldır duruyor ancak bu kadar kullandık. Hemen birden. Yut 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 yut. Su verin peşine. Su verin. Su verin çocuğum yoksa.
Allah.
Vermeyin.
Karantinadayız. Doktora falan da götüremem.
Su daha çok yakmaz mı?
Yakar.
Ha.
Domates ya da yoğurt yemesi gerekiyor ama yoğurt bana çıktığı için yiyemiyor da. Gerçekten kıpkırmızı.
Ne yaptın?
Direkt yuttuğum için. Direkt yuttum arkadaşlar. Kaşıkla boğazıma yanıyor şu an ama
Bir şey olmadı mı? Neresi yanıyor? Dilin, damağın, boğazın, miden.
dilimin tam kökü.
Şuraların şuraların böyle borular borular yanıyor mu? Hadi o zaman.
Henüz borular yanmıyor. <laughs> Yapıyormuşum ateş çıkıyormuş ağzımdan.
Evet hemen bir dikkat sorusu. Yapınca ağzından ateş çıkartan yaşamış bir canlı hayvan mı diyoruz onlara?
Hayvan.
Ne
Hayır
Hayvan evet.
diyoruz?
tabii ki de.
Hayvan.
Yaratık mı diyoruz?
Hayvan evet.
Nedir? Dikkat sorusu. Size sormadım,
Ejderha.
Kedi.
size sormadım, size sormadım.
Ejderha.
Harmony.
Ama size sormadım ki.
Ejderha.
Annem.
Ejderha.
Yani değil mi?
İnsan da hayvan olduğuna göre arkadaşlar.
Ceylin senin saçın ne dedi arkadaşlar? Biz burada ciddi bir iş
Evet.
Hadi çevir.
yapıyoruz yani.
Ceza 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 ceza.
Ceza. Ödül.
Ödül, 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 ödül. Hemen parfümü kapayım bari. Çok severim, çok severim.
Hemen çeviriyorum.
Açsam mı acaba? Ay nasıl güzel kokuyor. Şunu koklar mısın? Kokla.
Ya ödül.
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 Oje sürüyorum arkadaşlar gelin. Şöyle bir güzel aynı efekti oje sürelim.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey vardı burada.
Bir abla onun içinde boş oldu biliyoruz. O yüzden de biz onu seçmemizi biliyoruz Gül abla. Gelin arkadaşlar.
Durun, durun.
Ben de sürebilir miyim?
Hayır.
Ama çok kısalım rengini.
Bu benim ödülüm.
Ama çok güzel gümüş gümüş. Ne güzel parlıyor.
Anne bakma onun şeyine ya.
Heh. Arkadaşlar. Ağzım yanıyor.
Hem de ayna efektiymiş.
Aynı efektli.
Birazdan bakacakmış kendini görecekmiş.
Kim dedi boş diye gidip asla doldurmadım yani.
Ne kaçırdın?
Hep doluydu.
Tamam ödül alan kazanır. Bana ne? Telefon varsa içinde ödül alan kazanır. Arkadaşlar ojelerim nasıl? Bence harika oldu arkadaşlar.
Ben de çok beğendim.
Aa çok güzel oldu.
Kurudukça ayna görevi yapacakmış.
Evet galiba öyle olacak arkadaşlar. Evet sıra sende. Ceza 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 ceza.
Ödül ödül ödül. Arkadaşlarım enerji.
Bir kaşık pul biber işte bu.
Hayır ya ama çıkanı bir daha yapıyoruz.
Karma karma.
Olmaz, olmaz.
Çıkanı yapmıyoruz.
Hadi gel çıkanı bir daha yapıyoruz.
Hayır benim babası niye?
Aa!
Oo!
<laughs> Ay çok şanslıyım.
22 numara fazla çıkmış çıkmış yapmıyoruz çevir bir daha.
Doğru. Bal domates mi?
Wow! Ballı domates.
Ballı domates mi?
Doma doma domates. Ballı domates.
Bak yoğurtlu olurdu. Turşu sulu olurdu.
Ballı.
Ballı olmazdı.
Olacak.
Bal, domates.
Hem de ben bir kesseydim lütfen.
Oo.
Bana neden?
Ballı oo!
Oh.
Buna buna ben neden karar veremiyorum ki?
Oo!
Buna ben ben Hayır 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 hayır.
Aç ağzını. Aç ağzını yum gözünü.
Alsana eline ben mi yedireceğim ya Allah bebek misin ya? Ay. Hepsini yiyeceksin anne öyle şey olur mu?
Hepsi bitecek. Hepsi bitecek. Hepsi bitecek.
Niye elini kullanmıyorsun? Ama sanki elini kullanmak yasak.
Evet.
Balı daldırdım ben ne güzel. Ahenkle için delip ortasına balı dolduracaktım. Öyle yutuverecektim.
Ay midem. Annem daha önce sanki bunu deneyimlemiş gibi değil mi? Yoksa bebekken bize mama niyetine bunu mu yediriyordu?
Ha! Sakın.
Atladım.
Ödüller bitince oyun da bitecek. Ödüller bitene kadar acaba kaç tane ceza gelecek? Sıra bende ve çeviriyorum. Yapma.
Oh be. Ne yazıyor?
Çiğ makarna menüsü.
Makarna menüsü mü?
Oo, bu çok güzel. Pişmemiş makarna. Üzerine yağ, ketçap, limon, işte pardon.
Bitti.
Başka yoğurt var.
Ey, o.
Kurdum başını ya.
Makarna kuru yenmez. Önce bir suda haşlanır. Hadi bakalım.
Fokur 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 kayna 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 kayna.
Üzerine ketçap mayonez asla bir makarna düşülemez, düşünülemez.
Ben, ben yemem ama. Ben yemem ki. Sevmem ki.
Ceylin ne dersin?
Hayır tabii ki hayır.
Evet.
Ben olsam ben de yemezdim. Bak ne güzel yiyor.
Şimdi sadece suyla haşlanmış makarnayı kim yer?
Ben.
Senin gibiler.
Evet. İğrenç. Nasıl yiyorsun ya onu?
Ya bu her şey yer bu değil biliyorsun.
Tükürecek mi sonra?
Yuttum.
Ne?
Ne?
Ya akşama yatalak olursun miden sindiremez ki onu. Hadi yeter iyi şurada dursun.
Benim midemden bahsediyoruz Ceylin. Seni yeter seni bile sindirir.
Şimdi telefonumuz var, kurabiyemiz var öyle mi?
Ve, ve.
Nasıl iştahla yiyor ya? Canım çekti. Bir tane de ben mi yesem acaba?
Çok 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 lezzetli ama çok lezzetli. Kabuklu limon ye. Üf, annemin en sevdiği şey ya bu.
Oh süper ya, süper ya.
Of ya.
Annem hayattaki en sevdiği şey kabuk limon yemek.
Annem her akşam kabuklu limon yer arkadaşlar.
Yer misin onu?
Bu sefer tek sefer yiyeceksin. At ağzına.
Boğazından kalacak ne yapıyorsun? Ödülü
Telefonu bir alalım arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Ağzında limon kalmıştı.
Ya yapma ya. Ay ağzıma bakarsan iPhone 12 kutusundan bakalım ne çıkacak.
Oh yeni telefon.
Korona versiyonu iPhone dezenfektan.
Dezenfektan.
Kabul Ceza, ceza, ceza.
Ve son.
Challenge'ın sonuna geldik.
Kurabiye.
Kim kaç ödül kazandı? Hadi bakalım. Benim 1, 2, 3, 4 ödülüm var.
Hayır.
Senin de 3 ödülün var.
Üç.
Bir sefer tatlı yedim. 1, 2, 3, 4 ödülle, 3 ödülle ben kazandım arkadaşlar. Bir sonraki görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hani üçüncün nerede?
Hoşçakalın.
Ne nerede?
Üçüncü?
Nerede neydi? Yemişimdir. Yoğurt yoğurt.
Yoğurt.
Aa.
Hoşçakalın.